Evet takipçilerimiz merhabalar. Bir yayında daha birlikteyiz. Şimdi size Instagram'da canlı yayın nasıl yapılır onunla ilgili bilgi vereceğim. Yeni bir uygulamaya başlattı Instagram ve çok kişi tarafından da bu ilgiyle takip ediliyor. Güzel bir program oldu. Karşılıklı insanlarla iletişim halinde canlı yayın yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle Instagram ana sayfayı açıyorsunuz. Sol üst köşede Instagram yazan kısımda olan fotoğraf işaretine basıyorsunuz. Daha sonra aşağıda canlı olan yere kadar getiriyorsunuz. Şimdi ilk başta oluştur normal diye görünebilir. Buraya getiriyorsunuz. Canlı kısmı canlı yayına başla diyorsunuz. Ve şu anda canlı yayına girdi. Gördüğünüz gibi. Burada kişisel olarak konuşabiliyorsunuz. Tek başına. Veya bir kişiyi davet etmek istiyorsanız alt köşede iki tane üst üste yüz işareti var. Oraya basıyorsunuz. Pencere açılıyor. Bu pencerede sizi canlı yayına katıldığından sonra canlı yayını takip etmeye başlayan kişiler gözüküyor burada. Kiminle canlı yayında konuşmak istiyorsanız onu seçip istek gönderiyorsunuz. O da kabul ediyor. Yayına geçiş sağlanmış oluyor. İkinci bir yöntem ise siz yine yayına geçiyorsunuz. Karşı taraftaki kişi de sizin yayınınızı takip etmeye başlıyor. O da e, sol üst köşede canlı yayına geçti diye bir ibare gösteriyor. Hikayeler kısmına yakın olan kısımda Mehmet Yıldırım canlı yayına geçti diye gösteriyor. Onun üzerine tıklıyor karşı taraf ve size istek gönderiyor bu sefer de yayına katılmak istiyorum diye. Siz de kabul ediyorsunuz ve bu şekilde yayın başlamış oluyor. Karşılıklı konuşabiliyorsunuz. Sonra onu yayından alabiliyorsunuz. Tekrar üzerine basıp yayından çıkar diyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Eksikleri var. Bunu da belki ilerle, giderebilirler. Şimdi bunu yayın yaparken dikkat etmeniz gereken kurallar şu. Bir, bir defa Instagram mutlaka güncel olması gerekiyor. Güncel olmazsa yayın yapamazsınız. Daha sonra cep telefonuyla yapmanız gerekiyor. Bilgisayarla yapamazsınız. Yani karşılıklı yayın yapamazsınız. Telefonu dik tutacaksınız. Yayın, internet kaliteniz iyi değilse evde Wi-Fi tercih etmeyin. Çok yüksek internet kalitesinin olması gerekiyor Wi-Fi'nin. Cep telefonunu kullanmaya çalışın. Cep telefonu kullanırken de e, iyi bir çekim olan yeri tercih edin. Wi-Fi'de de öyle. Wi-Fi'ye uzak olmayın. Rahatsız etme modu mutlaka açık olsun. Sizi arayan olabilir. Ayrıca ben genelde e, yayın yaparken rahat tutulabilmesi için Daha sonra size söylemek istediğim başka konular bunlar. Güzel bir uygulama gerçekten. Siz de kullanabilirsiniz. Yorumlar geliyor. Yorumlara oradan bakarak aşağıdan şey yapabiliyorsunuz. Cevap verebiliyorsunuz. Daha sonra e, yayın bitirdik butonuna bastıktan sonra sağ üst köşede bitir butonuna bastıktan sonra hikayelerde paylaş butonunu tercih edin. Sil derseniz siler, bir daha göremezsiniz. Bu yirmi dört saat boyunca hikayelerde kalır. E, bunu paylaş kısmından arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz bu yayını. Daha sonra da e, bunun indirme yöntemleri var. Normalde izin vermiyor ama farklı programlarla e, YouTube'dan bakabilirsiniz. İndirip videolar kısmına paylaşabilirsiniz. Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.